Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle Aternos'taki pluginler serimizin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Galiba yanlış hatırlamıyorsam 23 ya da 24. bölüm olması lazım. Çünkü bayağıdır girmiyorduk. Bayağıdır Aternos'la ilgili plugin videosu çekmiyordum. Ama bugün arkadaşlar sizlerin istediği genelde çok istenilen plugin'i göstereceğim. Ev satma, arsa satma pluginini göstereceğim arkadaşlar. Aternos versiyonunu göstereceğim. Bunun için bize iki tane plugin lazım. Birisi WorldGuard, birisi de arkadaşlar AreaShop. Onu da şöyle PL yazayım, göstereyim. Evet, unutmadan yanımda da Caner var. Normalde kendi serverımda çekecektim. Ama server'ın açılmasına 35 dakika istedi. Aternos yine yaptı gıcıklığını. O yüzden Caner'in server'ı açıkken onu da çekelim dedim. Şimdi şuradan göstereyim. Bize buradan arkadaşlar AreaShop şu pluginle WorldGuard şu iki plugin lazım. AreaShop çalışmazsa Vault pluginini yüklemeyi unutmayın. Vault serverınıza sürekli olsun çünkü Vault yardımcı plugin arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bizim bir arsamızın olması lazım. Şöyle yapayım bakın. Burada inşallah para plugin'i vardır. Yok abi. Tüh. Bu seviye arkadaşlar parkurmuş. Oynuyormuş Caner. O yüzden fazla PL yok. O yüzden daha doğrusu hiç PL yoktu. Kendini yükledi. Sadece World Edit'i var diye hatırlıyorum. Şimdi biz buraya bir yapı yapa duralım kendimizce. Böyle çok büyük bir şey olmasın hacım. Tamam. Yine çok büyük olmasın dedik. Çok büyük oldu değil mi? Şöyle yapalım. Hatta ne yapalım? Şöyle yapalım abi. Sonuçta biz ne yapıyoruz? Arsa yapıyoruz. Texture Pack'te isteyenler oldu. Abi çok yakında bitireceğim. Acayip güzel ayarladım. Tahtası falan böyle. Reload attı, o yüzden şey oldu. Bakalım. Tamam. Paramız da oldu. FPS arttırıyor gerçekten. Texture Pack güzel. Ama ben niye blok koyamıyorum? Allah Allah. Neyse, önemli değil.
Amacı önemli değil. Şey koyabiliyor. Ha şeymiş ya. Op yok ya, o yüzden oldu galiba. Abi of of, videoya başlayamadık bir türlü. Op'u versin abi, hızlıca ver abi. Videolar arkadaşlar biraz daha sık sık atmaya başlayacağım artık. Daha doğrusu stok yapacağım çünkü kusura bakmayın arkadaşlar. Video programı durdurduğuna yer kalmadığı için ama merak etmeyin, bu sorundan da kurtulacağım. Toplayabilirsem abi bilgisayar toplayacağım. Onun için para biriktiriyorum. Evet. Bu sorunu en kısa sürede çözeceğim. Opları verdik. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Öncelikle bize bir alan lazım abi. Bu alanı yapmak için ben şu slab'leri kullanacağım. Bunun kodu neymiş? 44. 44 abi, şuradan şuraya kadar. Mesela bizim bir faction serverımız var diyelim veya John John serverımız var diyelim abi. John John. Biz buna Maz 14'tü değil mi? Pardon pardon pardon. Çift slash olacak şu. Allah Allah, 14 değil miydi kardeş bu? 44 hay. Böyle bizim bir alanımız var diyelim arkadaşlar. Öncelikle bu alana bir koruma atmamız lazım. Korumayı atmak için arkadaşlar ne yapıyorduk? WorldGuard plugin'imizin olması gerekiyordu. Bir köşesine sağ tıklıyoruz. Öbür köşesine sol tıklıyoruz veya tam tersi, size kalmış bir şey. Nasıl yaparsanız fark etmiyor. Ondan sonra slash slash expand vert yazıyoruz. Şu anda 36.720 blok seçildi. Nerede burada 36.720 blok? Havayla tüm yer dahil arkadaşlar. Slash slash expand vert yazdığımızda seçtiğimiz alanın gökyüzüne ve yerin dibine kadar tüm bloklarını seçiyor. Yani bu bizim için seçtiğimiz alanda özgürlük tanıyor diyebiliriz. Şimdi biz buraya bir koruma atacağız. Rgdef slash rgdef koruma ismi. Video koruma diyelim. Şu anda video koruma dedim. Gördüğünüz gibi korumamız oluşturuldu. Şimdi bizim olayımız, koruma olayımız bitti. WorldGuard'la şu anlık işimiz bitti. Şimdi AreaShop olayına geleceğiz. Yani evi satma olayına geleceğiz. Arsayı satma olayına geleceğiz. Bunun için slash as yazdığımız zaman gördüğünüz gibi komutlarımız çıkıyor. Ben de çok hatırlamıyorum, o yüzden bakacağım, kusuruma bakmayın abi. Evet. Slash as add yazdığımız zaman gördüğünüz gibi buradan biz korumamızı ekleyeceğiz. Slash add slash as slash as add rent kiralamak, buy satın almak arkadaşlar. Buy yapacağım ben. Ve region. Region ne? Korumamızın adı. Bakın biz şuradan Region demişti. Buradan da zaten anlayabilirsiniz. Korumayı attık. Korumamız ismi video korumaydı. Gördüğünüz gibi video koruma oluşturuldu. Şu anda video koruma can be bought for 1000 dolara şu anda burası sattık. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım abi sürekli. Bakın şimdi arsaya giriyorum. Gördüğünüz gibi yazı yazıyor. Video korumaya ait diyor. Şimdi biz buna tabelayla nasıl satış yaparız bunu göstereceğim. Tabelayla satış yapabilmek abi konuşamıyorum ya. Tabelayla satış yapabilmek için arkadaşlar tabelanızın korumanın içinde olması lazım. Bu birinci şartımız. Değilse olmuyor abi. Şöyle bir şey yaparsınız. Buraya ne yazıyorduk? Bir şey yazmıyorduk. Tabelayı koyduktan sonra as add sign yazıyoruz. Gördüğünüz gibi buraya for sale satılık korumasını ekledik. Bunu Türkçeleştirebilirsiniz ayarlarından. Onu göstermeyeceğim çünkü server paneli benim üzerimde değil şu anda. Caner'in üzerinde olduğu için onu gösteremeyeceğim. Bunun biz parasını arttırabiliyorduk. Nasıl da abi, hemen ona da bakacağım. Galiba buldum. AS set, yanlış yazdık. Set A slash AS set price, sonra miktar yazıyoruz. Mesela ben bunu 10.000 dolara satacağım. Region yani koruma adını yazıyoruz. Video koruma. O'yu unuttuk. Koruma. Gördüğünüz gibi bu 10.000 dolar oldu. Şimdi ben kendime biraz para atacağım. Echo give. Abi tabım niye çalışmıyor benim? Tabım bozulmuş galiba. Allah Allah. Echo değil miydi abi bu? Neyse. Money help diyelim mi? Help money miydi? Help. Abi komutları da unutmuşum var ya. Money help. Heh, şimdi oldu, Allah Allah. Money give Halil Kanlı yaptığımız zaman ne demek lan? Abi bundan nasıl para veriyorduk? Create miydi? Yok. Pay değil abi. Tamam, give olması lazım. Give. Al işte. Of of. Nasıl olabilir abi? Bir dakika Caner ya. Set mi acaba? Set de olabilir. <coughs> Ben give'le veriyordum sanki ya.
Take diyelim abi. Benim adım ne oğlum? Halil Kanlı. Tamam. Caner diyelim bir dakika şu. Para abi bize niye gelmiyor ya? Allah Allah, uyuz oldum bak. Money Kaneki diyelim adama, ona da gitmemiş ama. Nasıl atıyorduk abi parayı ya? Of var ya. Videonun çoğu fail oldu yine. Halil Kanlı pluginleri unuttu mu? Evet, büyük soru. Money şöyle olması lazım. Şimdi olabilir abi. Evet. Oh be, şükür. Vallahi şükür. Gördüğünüz gibi for sale diyor. Buraya giriyorum. Video koruma yazıyor. Buraya tıkladım abi. Gördüğünüz gibi video koruma sold dedi. Satıldı Halil Kanlı isimli oyuncuya. Gördüğünüz gibi burada video koruması var. Halil Kanlı'nın yazıyor abi. Öyle bir şeyler yazıyor. Kaneki normalde buraya blok koyamaz. Mesela şöyle yapalım. Deop Kaneki yapalım. Evet. Nasıl koydu abi? Nasıl yetkim var? Deop. Tamam abi. Şey var mı? Group manager var mı? Tamam abi, oldu. Az önce galiba alamadık yetkisini. Vallahi billahi fail üstüne fail oldu abi. Şimdi bir de arkadaşlar videoda görün diye hemen ben Caner adına bir tane şey yapacağım. Şöyle yapalım abi. Şuradan şuraya kadar bir de bu olsun hızlıca. Vals kodu kaçtı? 44. Hemen buraya da abi hemen bir koruma atıyorum. Kaneki diyelim önce bir. Buraya da hemen korumaya atıyorum. Slash rg def video koruma ya da buraya diyelim ki arsa 1. Arsa 1 yaptım.
Arsa 1, ondan sonra abi ne yapıyorduk? Arsa 1 oluşturduk. AS diyoruz. AS add diyoruz. AS add dedikten sonra buy diyoruz. Arsa 1 dedik. Gördüğünüz gibi burayı da oluşturduk. Girdiğimizde 1 dolar yazıyor. Ben bunu yine AS set price'la oğlum AS set price ile buraya 10.000 dolar dedim abi. Olmadı çünkü bir sıfır yanlış attık. Bu sefer de ya fark etmez, tamam. Yaptık abi. Şimdi buraya tabela koyacağız. Yine dediğim gibi arsanın içine koymak zorundasınız. Buraya hiçbir şey yazmıyoruz. AS add sign dediğimiz zaman, bir dakika şöyle abi. Tabelaya bakmak zorundasınız, bunu da söyleyeyim. Mesela bakın bunu oluşturmadı. Neden oluşturmadı? Tabelanın konumunu beğenmedi abi. Şöyle koyalım mesela. Allah Allah. Tamam abi, tabelaya bakıyoruz. Tabelanın konumundan dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Aynen şu anda oldu mesela bakın. Şimdi alsın bakalım Caner burayı satın alsın. Ondan sonra bakalım biz blok koyabilecek miyiz? Şöyle GM0'a geçeceğim. Ondan sonra abi Deop Kanlı diyeceğim. Şu anda gördüğünüz gibi yetkim yok. Burası Caner'in şeyi diyor. Bakın. Gördüğünüz gibi buralara abi blok koyamıyoruz. Olayımız bu kadardı abi. Gördüğünüz gibi buraya blok koyamıyoruz. Bura bizim olduğu için yetkimiz olmasa bile istediğimiz gibi yapı yapabilir, blok koyabiliriz. Her şeyi yapabiliriz abi. Evet abi, videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Biraz fail olsa bile yine de yaptık, anlatabildik. Umarım siz de yapabilirsiniz. Dediğim gibi Vault olacak, AreaShop olacak ve WorldGuard pluginleri olacak. Bu 3 plugin olmak zorunda arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey olmasına gerek yok. Eğer benim yaptığım gibi yaparsanız sizler de yapabilirsiniz. Caner'e teşekkürümüzü edelim abi. Bölümümüzü de burada noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.